Otuz dört. seksen dörtmüş pardon. Makbule Hanım resimler de çekmiş göndermiş.
Ay gerçekten mi?
<laughs> Evet vallahi.
Makbuleciğim seni çok seviyorum aşkım. Bir tanemsin sen benim.
Evet.
Seni de çok özledim. İnşallah yakın bir zamanda görüşürüz. Bir programda bir şeyde görüşürüz işte.
Hayri Hanım sizi severek dinliyoruz. Başarılar diliyorum. Alev Onaylı, Konya Mevlana Kültür Derneği Yönetim Kurulu üyesi demiş.
Çok teşekkür ediyorum Alev Hanım.
Evet, zaman çok hızlı gidiyor.
Başkanım.
Ee, kimde kaldık?
Konyalım.
Konyalım mı diyeceğiz?
Konyalım hazır mı acaba?
Evet, Konyalım hazırsa bir Konya yapalım.
Evet, bir, bir kaşıklarınızı hazırlayın. Dur bir Evet, kaşıklar, kaşıklar.
Evet, pilav yiyeceğiz herhalde. Hadi bakalım.
Evet. Hey hey. Konya'da benim elli direm pırasam, pırasam. Üç mum yaksam Konyalı'yı arasam. Of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey. Konya'da benim elli direm yoğurdum, yoğurdum. Konyalı'dan ben bir oğlan doğurdum. Oh oh Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Hey hey, hani ya da benim elli dirhem bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın taşlarına vurgunum, of of Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, hani ya da benim elli dirhem pastırmam, pastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Vay vay Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Kurtlarımızı döktük ama programımızın en kötü yerine geldik.
Ben teşekkür ederim. Ne oldu?
Sona geldik.
Hadi ya. Ya yetmiyor gerçekten.
Evet.
Sizin programınız çok...
Evet, zam isteyelim değil mi?
Evet, bir şeyler yapmak lazım.
<laughs>
Gerçekten.